Selamünaleyküm arkadaşlar, görüyorsunuz ekmek teknemizi rızkımızla doldurduk ve geldik. Emanet arabayla bakın. Arkadaşlar şu anda alışveriş yapıyor. Ve biz buradan rızkımızı kazanacağız. Sonra videonun sonundaki sürprize bakın, sürprize.
Bakın servisler geliyor, tamam mı?
Bu arada bu videoyu beğenin arkadaşlar. Lütfen herkes ikişer yorum yapsın, tamam mı? Böylelikle video öne çıksın, herkes görsün, tamam mı? Mallarımı sattım, paramı kazandım elhamdülillah. Arta kalan mallarımı taze ki Allah bize merhamet etsin. Size de dua ediyorum. Siz de bana dua edin lütfen. Al bismillah. Şimdi diğerlerini vermeye gidiyorum. Hepsi beni bekliyor. Gel.
Bakın her gün yolumu gezdiği bir lokma için. Bakın ne kadar günahlar değil mi? Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Çocuklar koşun, simit poğaça geldi. Koşun koşun koşun. Bunu al bakayım. Yarın aynı saatte gene gel, tamam mı? Bakın görüyorsunuz, yiyorlar arkadaşlar. Bütün malımızı dağıttık ve onlara verdik Allah'ın merhametini gözeterek. Şimdi hepsini yiyecekler. Kanalıma abone olun. Bu hayra vesile olmak için bir tane süper teşekkür alabilirsiniz. Selamünaleyküm.